Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Artıklar konusuna geldik. Faslun su'rul ademiyyi vel ferasi ve ma yu'kelu lahmuhu tahirun. İnsanın, atın ve eti yenen hayvanların artığı olan sular temizdir. Yani bunlarla abdest almak e, caizdir. Temiz kabul edilir. İnsan, at ve eti yenen hayvanların artıkları. Şimdi burada at özellikle söyleniyor. Çünkü atın eti haram değildir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre atın eti mekruhtur. Ancak at eti haram kabul edilmemiştir. Zaten diğer mezheplerde de helal kabul edilmiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'den gelen bir görüşe göre atın eti mekruhtur. Aslında bu hususta artığı konusunda da iki görüş geliyor. Bir görüşe göre doğrudan artığı temizdir. Bir görüşe göre tıpkı etinin kerahetle caiz olduğu gibi artığının da mekruh olduğu yönündedir. Tabi burada müellif diğer görüşü almış. İnsanın, atın ve eti yenen hayvanların artığı temizdir şeklinde. Ve thani ikincisi mekruhun mekruhtur ve huve su'rul hirrati ve decacetil muhallati ve sevakinil buyuti ve siba'it tayr. Bu da şimdi mekruh dedik. Bu artıklar mekruh. Kedinin, gezen tavuğun, yani gezen tavuk her şeyi yiyebilir bu yüzden. Ve sevakinil buyut dediğimiz evde bulunabilen canlıların, fare gibi, akrep gibi, yılan gibi, haşerat gibi bunların içtiği sular ve bir de siba'at tayr yırtıcı kuşların artığı temiz olmakla beraber mekruhtur. Ve thalithu üçüncüsü necisun, necistir. Ve huve su'rul khinziri vel kelbi ve siba'il behaimi. Bu da domuzun, köpeğin ve yırtıcı hayvanların artığıdır. Domuz, köpek ve yırtıcı hayvanın artığı necistir. Ve rabi'u dördüncüsü meşkukun fih, şüpheli olanlardır. Bu da nedir? Ve huve su'rul bagli vel himari, katır ve eşeğin artıklarıdır. Ve inde ademil ma yetevadda'u ve yeteyemmemu. Kişi hem abdest alır hem de daha sonra teyemmüm eder. Burada tabi şüpheli sularda, yani katır ve eşeğin artığı olan sularda ihtiyatlı hareket ediyoruz. Önce abdest alıyoruz, sonra teyemmüm yapıyoruz başka bir su yoksa.
Şimdi ihtiyar metninden bu konuyu biraz detaylandırmak istiyorum. Artıkları dörde ayırdık çünkü. Faslun su'rul ademiyyi vel ferasi ve ma yu'kelu lahmuhu tahirun. İnsan, atı, eti yenen hayvanların artığı temizdir dedik. El es'aru arba'atun. Artıklar dörttür. Birincisi tahirun gayru mekruhin. Temiz ve mekruh olmayan sular. Nedir bu? Ve huve su'rul ademiyyi. İnsanın artığı. Cunuben kâne ev haidan ev müşriken. İster cünüp, ister hayız, isterse müşrik olsun fark etmez. İnsanın artığı nedir? Tahirdir. Ve insanın artığı olan sular mekruh değildir. Bunun delili ne? لِأَنَّ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve selleme şeribe ve a'ta fadle su'rihi a'rabiyen an yeminihi feşeribe thumma şeribe Ebu Bekir'in su'rel a'rabi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem su içmiş ve o suyun artığından fazlasını yan, sağ tarafındaki bir bedeviye vermiş ve o bedevi de o sudan içmiş. Daha sonra Ebu Bekir radıyallahu anh da o bedevinin artığından su içmiştir. Bu da e, insanın artığının ister e, müşrik olsun, ister müslim olsun, ister cünüp olsun, ister hayız olsun temiz olduğunu gösteriyor. Başka delil ne? Ve erade sallallahu aleyhi ve sellem en yusafiha Eba Hureyre'te fekal inni cunub. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ebu Hureyre ile musafaha yapmak istedi. Fakat Ebu Hureyre radıyallahu anh ben cünübüm dedi. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem el müminu la yencus. Mümin necis olmaz, pis olmaz dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cünüp olmasına rağmen Ebu Hureyre. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem li Aişe radıyallahu anha. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye şöyle dedi. Navelinil humra. Seccadeyi bana uzat. Kâlet inni haydun. Bunun üzerine Hazreti Ayşe ben hayızım dedi. Kal, Allah Resulü leyset haydatuki fi yedik. Hayzın senin elinde değildir buyurdu. İşte burada işaretun ile ennen necise mevdi'ul haydı. Necis olanın hayız mevzesinin fercin olduğuna işaret vardır. Diğer yerlerin veya artığının necis olduğuna bir delalet yoktur yani. İnsanın artığı da temizdir, hayız bile olsa.
Ve li'enne bedenel insani tahirun muslimen kâne kafiren. Ve yine insanın artığı neden temizdir? Çünkü insanın bedeni ister Müslim olsun, isterse kafir olsun fark etmez. Onun bedeni temizdir. Dolayısıyla bedene kıyasla artığı da temizdir. فَاِنَّ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve selleme enzele vafde thaqifin fil mescid. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescitte Sakif vefdini yani naibini, e, temsilcilerini ağırlamıştır. وَلَوْ كَانَتْ اَبْدَانُهُمْ نَجِسَةً şayet onların bedenleri necis olsaydı lem yunzilhum fihi tenzihen lehu. O mescidi korumak için, koruma maksadıyla onları bedenleri necis olsaydı mescitte ağırlamazdı. Ağırladığına göre onlar inançsız olduğu halde, Müslüman olmadıkları halde ağırladığına göre necis değillerdir. Ve keza su'ru ma yu'kelu lahmuhu, eti yenenlerin artığı da aynı. Yani bunlar da temizdir ve mekruh değildir. لِأَنَّهُ مُتَوَلِّدٌ مِنْ لَحْمِهِ, çünkü bir kural var. Bir şeyin artığı neye tabidir? Ete tabidir. Etten mütevellittir. Etten oluşur. Eti temiz olanın artığı da temiz olur. فَيَكُونُ طَاهِرًا كَاللَّبَنِ, İşte bu durumda artığı süt gibi temiz olur. Eti yenenin sütü de içilir, temizdir. Eti temiz olanın artığı da temiz olur. Şimdi bir istisna getiriyor müellif. İlla decacetel muhallate vel ibile vel bakarel cellalete. Gezen tavuk, yani pislikle beslenen tavuk ve bir de yine pislikle beslenen deve ve e, sığır türü hayvanlar istisnadır. Bunların artığı ne olur? Fe innehu mekruhun, mekruh olur. Niçin? Lihtimali bekâ'in necaseti ala minqariha ve femiha. O tavuğun gagasına ve o deve ile sığırın ağzına necaset kalıntısı ihtimalinden dolayı mekruh kabul edilir. Normalde bunlar gezen tavuk, yani pislikle beslenen tavuk veya pislikle beslenen deve vesaire değilse bunların artığı da temiz kabul edilirdi. Ama bu şekilde olduğunda mekruh olacaktır. وَكَذَا سُؤْرُ الْفَرَسِ, atın artığı da böyle, tahir dedik, mekruh değil dedik. Ama bir görüşe göre, şimdi etini mekruh kabul ettiğine göre İmam-ı Azam Ebu Hanife, bir görüşe göre etine tabi olarak artığı da mekruhtur denmiştir.
لِأَنَّ كَرَاهَةَ لَحْمِهِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ لِاحْتِرَامِهِ لَا لِنَجَاسَتِهِ. Çünkü atın etinin keraheti Ebu Hanife'ye göre atın şerefinden, saygınlığından dolayıdır. Necasetinden dolayı değil. Yani eti necis olduğundan dolayı mekruh dememiştir. Ve anhu ennehu mekruhun kelahmihi. Yine İmam-ı Azam'dan gelen bir görüşe göre eti gibi artığı da mekruhtur dedik. İki görüş var burada. Ve thani, ikinci artık kısmı tahirun temiz ama mekruhun mekruh olanlar. Ve huve su'rul hirrati ve decacetil mukhallati. Bu da kedinin, gezen tavuğun ve sevakinil buyut, evde bulunabilen hayvanların ne gibi? Kel hayyeti vel akrabi vel farati, yılan, akrep ve fare gibi evde bulunabilen hayvanların artığı, bunlar nedir? Temizdir ama mekruhtur. لِأَنَّ نَجَاسَةَ لَحْمِهَا, çünkü bir kaide var ki etinin necis olması bir hayvanın tucibu necasetehu, artığının da necis olmasını gerektirir. İlla ancak burada e, bu gezen tavuk, kedi ve bir de yılan, akrep, fare gibi sevakinul buyut dediğimiz evde bulunabilen hayvanlar istisna tutulmuştur ki ennehu lemme lem yumkinul ihtirazu anhu, onların e, onlardan sakınmak mümkün olmaz. Likevniha minet tavvafati aleyna, aramızda dolaşmalarından dolayı. Kema eşara ileyhin nassu, Nass'ın işaret ettiği gibi. Fekulna, biz de deriz ki bit tahareti ma'al keraheti, kerahetle beraber temizdir deriz. Keza ve keza su'ru siba'it tayr, yırtıcı kuşun artığı da böyle temiz ama mekruh. Li'ennel asle, çünkü asıl olan taharatul minkar, gaganın temiz olmasıdır. İlla ancak bu yırtıcı kuş ne yapıyor? Ennâ tekulul meytati, leşleri yiyor. Bu yüzden fekulna bil keraheti, kerahetle tahirdir dedik. Vel ma'ul mekruhu, mekruh suya gelince İzâ tevadda'a bihi ma'a vücudil ma'il mutlak, kişi mutlak su bulunduğu bulunmasıyla beraber bu tarz mekruh suyla abdest aldığında kâne mekruhan, mekruh olur. Ve inde ademihi, mutlak su yoksa la yekunu mekruhen, mekruh olmaz.
Ve thalithu necisun, üçüncüsü necistir. Ve thalithu necisun ve huve su'rul khinziri vel kelbi ve siba'il behaimi. Bu da domuz, köpek ve yırtıcı hayvanların artığıdır. Emmel khinziru, domuza gelince feli ennehu necisul ayni ve lu'abuhu yetevelledu min lahmihi. Domuz kendisi bizzat necis olduğundan ve onun tükürüğü de etinden tevellüt ettiğinden, oluştuğundan domuzun artığı da necis olur. Ve emmel kelbu, köpeğe gelince feli ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme emara bi gaslil inai min vuluğihi thelâfen. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem köpeğin artığından dolayı kabı üç defa yıkamasını ve fi rivayetin seb'an ve bir rivayette de yedi defa yıkamayı emrettiğinden dolayı köpeğin artığı da necistir. Ve lisanuhu, ve köpeğin dili yulaqil ma'e dunel ina'i, kaba değmeden suya değer, doğrudan suya bulaşır. Fekâne evlâ bin necaseti, necis olması bu yüzden daha evladır. Ve emmâ sibâ'u, yani sibâ'ul behaimi, e, yırtıcı hayvanlara gelince feli enne fihi lu'abaha, onlarda yine etine tabi olan salya artık bulunmasından dolayı ne olur? Necis olur. Ve ennehu necisun litevelludihi min lahmin necisin kellebeni bi hilafil araki fe inne fihi darureten li umumil belva. Ve yine onun artığı, onun tükürüğünün salyasının necis etinden kaynaklandığı için necistir artığı da. Tıpkı sütü gibi. Sütü necistir aynı şekilde yırtıcı hayvanların. Bi hilafel araki, teri ise böyle değildir. Fe inne fihi, çünkü terde darureten zaruret vardır. Li umumil belva, umum belvadan dolayı. Yani kaçınılması zor olduğundan dolayı zaruret olarak değerlendirdiğimizde ter böyle değildir. Ve rabi'u, dördüncüsü meşkukun fihi, şüpheli olan artıklar. Ve huve su'rul begli vel himari. Bu da katır ve eşeğin artığıdır.
لِتَعَارُضِ الْاَدِلَّ. Niye şüpheli? Çünkü deliller tearruz etmiştir. Hem temiz hem de necis olduğuna dair delil olduğu için şüpheli kabul edilmiştir. فَاِنَّ حُرْمَةَ اللَّحْمِ وَاللَّبَنِ Bu katır ve eşeğin etinin ve sütünün haram olması delilü necaseti, necasetin delilidir. Ve taharatul araki ve terin temiz olması delilu tahareti, onun temizliğinin delilidir. Fe innen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yerkebul himara mu'ravriyen fi harril hicazi ve yusibul araku thevbehu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hicaz sıcağında eşeğe binerdi ve o eşeğin teri de elbisesine bulaşırdı. Ve kâne yusalli fî zâlike thevb ve bu elbiseyle de namaz kılardı. Ve ma'ne şekki ve burada şüphenin manası nedir? Et-tevakkufu fihi, hüküm vermede tevakkuf etmektir. Yani hüküm vermemektir. Fela yencesu tahiru ve la yathurun necisu. Yani tahir olan necis olmaz. Tahir, necis olan da tahir olmaz. Dolayısıyla şüpheli oluyor katır ve eşeğin artıkları. Bunlar mutlak su yoksa bu tarz sularla abdest aldığında kişi ne yapar? Ardından bir de teyemmüm eder. Şüpheli sularda durum budur. Kişi hem bu suyla abdest alır hem de teyemmüm eder. Çünkü necis mi yoksa temiz mi buna dair iki delil var. Delillerin taarruzundan dolayı tevakkuf edilmiş. Bundan dolayı şüpheli artık kategorisine dahil edilmiştir. Evet, ihtiyaten yani kişi şüpheli sularla abdest alır, ardından teyemmüm eder başka bir su yoksa şayet. Evet, bir sonraki dersimizde hangi konuya giriyoruz? Teyemmüm babıyla devam edeceğiz bir sonraki derste. Allahu Teala'ya emanet olun.